Kadim Stoacılar, zamansız bilgelikleri ile bir zamanlar aynı dünyada yürüdüler, şimdi biz de yürüyoruz, onlar da ayartmaların, dikkat dağıtıcı şeylerin ve kötü alışkanlıkların ağırlığıyla yüzleşiyorlar, ama ya size arkalarında bir plan bıraktıklarını söylersem, modern mücadelelerimizde yolumuza devam etmemize yardımcı olacak bir rehber. on. A hoş geldiniz. Alışkanlıklarınıza yaklaşımınızda devrim yaratabilecek metanetli sırlar. Alışkanlıklarınızın esiri olmaktan yorulduysanız, amaç ve dayanıklılık dolu bir hayata adım atmaya hazırsanız o zaman doğru yerdesiniz, ama derinlere dalmadan önce burada yeniyseniz bu sizin için bir meydan okumadır. Zile basın ve abone olun, eğer değişim konusunda ciddiyseniz ve sonuçtan ziyade bir niyeti geliştirmeye kararlıysanız, başarıyı hayal ettiğimiz sonuçlara aşık olmamız bizim için alışılmadık bir durum değil, sevgiler ve triumf, ancak metanet bize niyetin sonuçtan daha önemli olduğunu öğretir. Sonuçlar çoğu zaman kontrolümüz dışındadır ama niyetlerimiz her zaman elimizdedir. Marcus Aurelius bir keresinde üniversitelerin hayatımızı değiştirdiğini söylemişti. Düşüncelerimiz onu gerçek kılar, güç elimizdedir. Niyetler niyetlerinize odaklanır ve sonuçlar doğal olarak takip eder. İyi niyetler geliştirdiğimizde bunun alışkanlıklarla nasıl bir ilişkisi olduğunu merak edebilirsiniz. Eylemlerimiz doğal olarak onlarla uyumlu hale gelir. Kötü alışkanlıklar genellikle yanlış yönlendirilmiş veya cansız niyetlerden kaynaklanır. Bu nedenle yaptığınız şeyi neden yaptığınızı düşünün, bunu yapmak can sıkıntısından dolayı mı yoksa gerçek bir büyüme için mi? İki duraklamanın gücü, düşünmeye bir dakika bile ayırmadan durumlara ne sıklıkla anında tepki veririz. İçgüdü çoğu zaman kötü alışkanlıklarımızın yattığı yerdedir. Stoacılığın önemini bize öğretir. Gözeneklerin Epiküs ilan ettiği ilk önce kendinize ne olacağınızı söyleyin ve sonra yapmanız gerekeni yapın. Bu düşünceli eylemin önemini anlamak anlamına gelir. Duraklatmak tepki vermek yerine tepki vermemizi sağlar. İkisi arasında dünyalar kadar fark vardır. Yanıt vermek tepki verirken düşünceli olmaktır. Kötü bir alışkanlığı değiştirmek için dürtüseldir. Acıların efendisi olmalıyız. Bize bir sonraki adımımızı bilinçli olarak seçme alanı verir. üç Rahatsızlığı kucaklayın. Konfor bölgeleri rahat değil mi ama aynı zamanda bir şeyi de kısıtlıyorlar. Gizli stoacıların deri derinlemesine anlaşıldı. Meydan okumaya inandıkları rahatsızlık sınırları zorlayarak kendilerini zorlayan zorluklar.
Emek bedeni güçlendirdiği gibi zihni de güçlendirir. Büyüme alışkanlıklarının sıklıkla oluştuğunu gördüğümüz rahatsızlıktır. Çünkü bunlar rahatlık sağlar. Fazladan bir dilim pasta, şovları art arda izlemek veya erteleme, bunların hepsi anında rahatlık sunar. Ancak uzun vadede rahatsızlığı bilinçli olarak seçerek ilerlememizi engellerler. Bu mutluluk alışkanlıklarına meydan okuruz, kendimize geçici rahatsızlıkların kalıcı mutluluğa yol açabileceğini söyleriz. Bu kendine işkence etmekle ilgili değil, zararlı rahatlık ile bir dahaki sefere gerçek rahatlama arasındaki farkı anlamakla ilgilidir. Kötü bir alışkanlığa geri dönmenin eşiğinde kendinize sorun, bu tesellinin bedeline değer mi? Dört günlük olarak kendinizi düşünün. Her gün eylemlerimiz üzerinde düşünmek için zaman ayırmak dönüştürücüdür. Stoacı bu uygulamaya yemin etti. Günümüzü anlayarak kararlarımızı ve kazandığımız duygularımızı anlayarak alışkanlıklarımıza dair içgörüler. Lucius Annaeus Seneca, gerçek mutluluğun gelecekteki düşüncelere kaygısız bir şekilde bağımlı olmadan, şimdiki zamanın tadını çıkarmak olduğunu söyledi. Bugünü takdir etmemizi ve ondan bir şeyler öğrenmemizi sağlar. Günlük tutmak güçlü bir araçtır. Her gün birkaç dakika bile düşüncelerinizi not etmek size yardımcı olabilir. Düşünme kalıpları yoluyla bir farklılık dünyası ortaya çıkar. Hangi eylemlerin olumsuzluğa, hangilerinin olumluluğa yol açtığını görmeye başlayacaksınız. Bu içgörü, kötü alışkanlıkları kırmaya çalışırken paha biçilmezdir. Başlangıçta gerçeklerinizle yüzleşmek zor olabilir, ancak unutmayın, ilk adım kişisel farkındalıktır. Büyümeye adım atıyorsunuz. Çoğu kişinin kendinizle yüzleşmeye cesaret edemediği bir şey yapıyorsunuz. Bu övgüye değer. F. Doğayı bir rehber olarak kullanın. Stoacılar doğayla uyum sağlamaya inanıyordu. Onun ritmini anlamak, onun akışını anlamak ve ondan öğrenmek doğa engellerle karşılaştığında hem dayanıklı hem de uyum sağlayabilir. Marcus Aurelius'un dediği gibi bir yolunu bulur. Doğa acele etmez, henüz her şey başarılmıştır. Bu dersi alıp alışkanlıklarımıza uygulayabiliriz. Doğanın sabrı ve azmi bize değişimin bir gecede gerçekleşmediğini gösterir. Doğayı gözlemleyerek onu yaratma sanatını öğrenebiliriz. Kötü bir alışkanlığı değiştirmeye çalışırken ısrarcı olmak. Bunu bir tohum ekmek gibi düşünün, zamanla, özen ve sabırla büyüyecek, dönüşecektir. Ve unutmayalım ki teknoloji çağında kendini doğaya kaptırmanın tedavi edici etkileri vardır. Bunalımdayken parkta bir yürüyüş ya da bahçede geçirilen zaman zihni gençleştirebilir, korkuyu meraka dönüştürür. Korku güçlü bir motivasyon kaynağı ya da sakatlayıcı bir engel olabilir ama korkuyu bir engel olarak görmek yerine nasıl gördüğümüzü yeniden çerçeveleyebilseydik ona merakla yaklaşırdık. Korkunun sinsice Yaklaştığını hissettiğinizde sorun: neden korkuyorum, bundan ne öğrenebilirim? Bu yeniden çerçeveleme stoacılığın bir hediyesidir. Epikus'un akıllıca söylediği gibi bizi üzen şeyler değil, olaylar hakkındaki yargılarımızdır. Yargılarımızı veya bakış açımızı değiştirmek her zaman kötü bir alışkanlıkla karşılaştığımızda çok büyük fark yaratabilir. Altta yatan bir korku vardır. Belki bu bir başarısızlık korkusudur. Yargılama veya bu korkuyu merak ederek kendini değiştiririz. Anlamak ve çözmek için daha iyi donanıma sahip olmak. Merak bizi çözümlere götürebilir. Korku sadece sorunları görebilir. Bir an için göz korkutucu bir görevle karşı karşıya olduğunuzu hayal edin. Sırf düşünce bile kalp atışlarınızı hızlandırır artık o. Korkunun yerini merakla değiştirin. Yolculuktaki adımları merak edin ve sonuç o kadar da değişmiyor, güçlendirici bir his veriyor ve sadece bu videoyu izleyerek sizi farklı kılan bir merak sergiliyorsunuz. Onu kullanın. Yedi değerden yararlanın. Karmaşıklığa karşı basitlik İlerlemenin düşmanı olabilir. Bazen bazı şeyleri gereğinden fazla düşünürüz veya abartırız. Hedeflerimizi gözden kaçırmak. Metanet bize sadeliğin güzelliğini öğretir. Seneca, bilge sözlerin adamı bize hatırlatır. Bir masal olduğu gibi hayat ne kadar uzun olduğu değil ne kadar iyi olduğu önemlidir. Önemli olan özün niceliği değil niteliğidir. Basit tutarlı olduğunda eylemler, bir alışkanlığı kırmak için çok büyük hedefler belirlemek yerine derin değişime yol açabilir. Neden her gün atılan küçük küçük adımlara başlamıyorsunuz? Zaman içinde büyük sıçramalara yol açabilir bu yaklaşım. Bugün dünya etrafta vızıldarken ve etrafta dolaşırken yolculuğu daha az göz korkutucu ve daha olabilir hale getirir. Tüm köşelerden bilgi akışıyla sadelik bir lüks gibi gelebilir, ancak gereksiz olanı keserek ve gerçekten önemli olana odaklanarak kötü alışkanlıklarla daha etkili bir şekilde başa çıkabilirsiniz. Bunu basit tutun, gerçek sekizi ön planda tutun, öz şefkate öncelik verin. Kötü alışkanlıklarla mücadele ederken en sert eleştirmenimiz olmak kolaydır. Her hata veya hata için kendimizi azarlayabiliriz ama metanet daha nazik bir yaklaşım sunar, bizden kendimize karşı şefkatli olmamızı ister. Marcus Aurelius bunu zarif bir şekilde ifade ediyor. Sabah kalktığınızda ne kadar büyük bir acı olduğunu düşünün. Değerli ayrıcalık canlı olmak, nefes almak, düşünmek, zevk almak, sevmek, sevmek için kendimize aşırı sert davranarak bu ayrıcalığı boşa harcamayalım. Aksiliklerin sürecin bir parçası olduğunu anlamak ve kabul etmek çok önemlidir. Kendini suçlamak yerine tökezlediğinizde kendinize sözler sunun. Nezaket, bu kayıtsız olmanız gerektiği anlamına gelmez. Her katın büyütülebildiği günümüzün mükemmeliyetçilik çağında büyümenin inişli çıkışlı bir yolculuk olduğunu kabul etmek demektir.
Metanetli yolu hatırlayın, bir sevgiliye sunacağınız şefkatin aynısını kendinize de gösterin dostum. Bu nezaket gerçek değişimin katalizörü olabilir. dokuz Mevcut durumla meşgul ol. Dikkat dağıtıcı şeyler cihazlarımızın sonsuz P S'sinden günlük yaşamın taleplerine kadar her yerdedir burada. Şimdiki zamanda olmak dışında herhangi bir yerde olmak kolaydır ancak metanet senice olarak şimdinin güzelliğini vurgular. Gerçekte olduğundan daha çok hayal gücünde acı çektiğimizi söyledik. Kendimizi şimdiki zamana dayandırarak gereksiz acılardan kurtulabiliriz. Kötü alışkanlıkları değiştirmeyi hedeflerken çabalarımızda tam olarak mevcut olmak faydalıdır. Her seçimin farkında olmak, her eylem ve her düşünce netlik sağlayabilir. Zihniniz geçmiş hatalara ya da gelecek kaygılarına sürükleniyor. Onu yavaşça şimdiye geri getirin. Değiştirme gücü tam şu anda yatıyor. Bu özellikle günümüzün hızlı dünyasında gerçekten bir meydan okumadır ancak unutmayın ki birçok kişi bunu yapmayı seçerek gözden kaçırır. Mevcut olun, salt varoluş yerine kaliteli bir yaşamı seçiyorsunuz. on Dayanıklılık oluşturun. Hayat bu anlarda kaçınılmaz olan viramlara girer. Önemli olan darbenin ne kadar sert olduğu değil, geri dönüşümüzün ne kadar güçlü olduğu. Metanet bize zorluklar karşısında dayanıklılığı öğretir. Veya alışkanlık değiştirme yolculuğumuzdaki aksaklıklar geri toparlanma yeteneğimiz başarımızı belirler. Destansı ta, zorlukların insana ne olduğunu gösteren şeyler olduğunu belirtti. Bırak zorluklar ortaya çıksın. Gücünüzü geliştirmek, dayanıklılığı geliştirmek, bir kaslarınızı güçlendirin. Zorluklarla ne kadar çok karşılaşırsanız, o kadar güçlü olursunuz. Kötü bir alışkanlığı bırakma konusunda bir aksilikle karşılaştığınızda bunu bir başarısızlık olarak değil bir ders olarak görün, onu kucaklayın. Bundan ders alın ve yükselin. Kötü alışkanlıkları kırma yolculuğu bir sprint değildir. Bu bir maraton ve her maratoncu size bunun hız değil dayanıklılıkla ilgili olduğunu söyleyecektir. Dayanıklılığı geliştirin ve sadece alışkanlıkları değiştirme gücünü değil, aynı zamanda hayatın birçok zorluğunda başarılı olmayı da bulacaksınız. Kendini iyileştirme arayışı asildir ve bunları derinlemesine araştırarak kendinizi eskimeyen bilgelik alışkanlıklarıyla donattığınız metanetli öğretiler kırılmaz görünebilir, ancak kararlılıkla, şefkat ve anlayışla her şey mümkündür. Tamam, önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi bu video konusunu önerdiğiniz için size özel bir sesleniyoruz. Siz fedakar izleyicilerimiz, içeriği yönlendirmek için, böylece merak ettiğiniz metanetli bir tema veya konu varsa, bunu aşağıdaki yorumlara bırakın. En çok beğeniyi toplamak bir sonraki videomuza rehberlik edecektir ve hey, size uygun bir öneri görürseniz onu beğenin yukarıya, sizinle rezonansa giren ve metanetli yolculuğunuzu besleyen içerik üretmeye kendimizi adadık.
Bugünkü videoda değer bulduysanız, beğenirseniz ve abone olursanız bu bizim için dünyalar kadar anlamlı olur. Haydi, bu metanetli topluluğu birlikte oluşturmaya devam edelim. Daha fazla metanetli içgörüler arzulayarak kontrol edin ekranınızda beliren bu videoyu şimdi yayınlayın. Bir dahaki sefere kadar burada olduğunuz için teşekkür ederiz ve gelecek videolarımızda sizinle birlikte metanetin derinliklerine dalmayı sabırsızlıkla bekliyoruz.